Yani şey e, o kadarca ge- cevap vermeye gerek yok. Orada da görevini yapan muhabirler saçma bir soru da sorabilir. Cevap verme, geç git döverim seni. Kafayı üşütmüşler. <clears throat> Ay Cem Yılmaz bence son zamanlarda inanılmaz, inanılmaz bana ukala geliyor. İnanılmaz şımarık geliyor. Ya önceden bu sempatik tavırları beni irite etti yani şu an bilmiyorum bu röportajda. Hani bu benim için de belki diyebilirsiniz. Bir günüm bir günüme uymayabilir ama son bir iki röportajdır çok ukala, çok şımarık, e, sevgilisinin yanında muhabirleri azarlayan, e, üstenci tavırlar olan bir Cem Yılmaz görüyorum. Hiç hoşuma gitmedi yani.
Ben bir şey merak ediyorum. Tabii bu Kemal'le alakalı hassasiyet olabilir ama Kemal Cem Yılmaz'da mı vekaleti? Şey pardon, velayeti.
Velayeti. Yok canım, anne de.
Neden sürekli Cem dışarı çıkınca Kemal'i niye evde bıraktınız diyorlar?
Hayır, orada şeyi sordular. İlk hani hatırlıyor musun? Ee, Serenay Sarıkaya'nın e, Alice müzikaline gitti.
Evet, çocukların hepsi vardı.
Bütün kızlar olunca da muhabir de espri yapmış. Yani daha doğrusu espri de değil aslında. Hani birimiz eksik, aile tamamlanmış, ne kadar güzel görünüyorsunuz. Ya o, oradaki soru da kötü değil. Ee, eksik sözüne öyle bir alındı.
O niye bu kadar alınıyor?
Ee, sonraki bu röportajı bir tuhaf yani. Hani böyle bir asabi bir şey. Bilmiyorum, hani bildiğim Cem Yılmaz eskiden ne kadar böyle sempatik şarkılar, türküler okuyan.
O bazen bazen ama çok sinirli.
Yani hayır, Ahu Yağtu'nun yanında hep sinirliydi ama bu üstenci tavırlar hoşuma gitmiyor muhabirlere karşı yapılan yani.
Bazen röportajlarında vermiyor zaten. Şeyi hatırla. Şu arabaya ne kadar güzel şarkılarla biniyordu, hatırlayın yani yazın.
Cevap vermek zorunda değilsiniz. Yani ben de cevap vermek zorunda değilim muhabirlere, sen de değilsin. Verme geç. Ne öyle döverim. Kim kimi dövüyor? Esprisi de komik değil.
Cem Yılmaz haklı. Salak mısınız aynı soruyu soruyorsunuz demiş muhabire bir izleyici. Aa!
Muhabire şey diyor.
<laughs> Ya, muhabire de yani...
Ee, bunu izleyici diyebilir. Neden biliyor musun? Çünkü izleyici değildir, e, alışık değildir muhabire, kameralara. Ama sen Cem Yılmaz'sın. Yıllardır alışıksın. Bas geç.
Ama şey, çocuğunu evde bıraktın mı sorusu güzel bir soru değil. Evet, cevap vermeyebilir ama güzel bir soru değil.
Ya bas geç ya.
Yani basıp, basıp geçebilir ama çocuk zaten annesiyle yaşarken bunu söylemek, bir de bir de Defne'ye dönüp söylüyor.
Kafayı üşütmüşler ya. Döverim ha.
Defne de gülüyor falan. Ben Cem Yılmaz'ın dediğim gibi şu sarı arabaya binerken ne keyifli hallerini ne şarkılarını gördüm.
Yani. Ya kimsenin günü gününe tutmaz ya.
Tabii.
Bir gün gerçekten çok sinirlisindir. Cevap vermezsin yine.
Evet.
Ya ben bu üstenci tavırları hoşuma gitmiyor. Çünkü oradaki ya çocuklar çok genç, çok toy.
Evet, evet.
Abla bize neler yapıyorlar diyenler var yani. Ben Akmer pardon bir alışveriş merkezindeki muhabirlerle konuştum. Ya onların da onlar da bazen çok üzerimize geliyor. Ama onların da çektiği yani aldıkları maaşları biliyoruz. Dakikalarca saatlerce insanları bekliyorlar. Gecenin o vakti, gece şu an kaç derece soğuk biliyorsunuz yani.
Yani şöyle düşünelim. Aslında onlar o soruyu e, izleyicinin sorduğunu varsayıyorlar.
Hoşuma gitmedi.
İnanın o çocukcağız için ne Kemal'in bir önemi var, ne Kemal'in uyuma saatinin bir önemi var. Umursamıyor. İzleyici ne hangi soruyu izler, izleyici hangi soruyla yakından ilgilenir kafasıyla aslında soruyor. Biraz da izleyicinin kurbanı oluyor. Çünkü kusura bakmayın, izleyici de enteresan şeyleri merak ediyor.
Tabii canım.
Enteresan şeyleri merak ediyor.
Ay burada neler neler geliyordu burada yorumlasak sorsak.
Ee, Kemal'i Defne'yle tanıştırdı mı tanıştırmadı mı merak ediyorlar.
Evet.
Aslında sormak istediğimiz bu.
Onu bak ben de merak ediyorum. İzleyiciye, izleyiciye gerek yok. Ben de merak ediyorum aslında.
Hepimiz merak ediyoruz.
Yani Kemal'le e, Defne'nin ilişkisi nasıl acaba?
Aslında bunu direkt sorsak çok önemli.
Çok önemli değil mi? Ya Kemal'in düşünsene Defne'yi sevmediğini ve istemiyorum.
Peki ne hatırladığın?
İstem belki de böyle bir durum var ki Kemal sorulunca bir gerilme olabiliyor.
Peki hatırladığın bir şey yok mu hatırlatayım?
Ne?
Ee, Defne ile ilk birlikte olduklarında e, Ahu Kemal'le bir story çekti. Annem bu dünyada en çok seni seviyorum anneciğim falan. Sen benim annemsin falan hatırla.
Bunda da sonuna kadar katılıyorum. Ee, bir e, evladın bir annesi bir babası olur ama mesela ben de bekar bir kadınım, hayatıma birisi girerse Serkan babasıdır ama hayatıma girecek kişi de ona abilik yapacaktır yani.
Evet. Abilik edecek. Tabii orası öyle ama Ahu'nun da e, Kemal'e karşı bir doldurması var mı onu bilmiyorum işte.
Sanmıyorum çünkü Ahu Hatun da hayatında bir erkek var ve çok mutlu.
Ama şimdi Kem- ama Kemal'i düşün.
Görünen yani görüntü.
Ama Kemal'i düşün, delirmez misin?
Of, peki.
Biraz sıkıntılı. Bence Kemal konusunda başka bir şey var ha.
Evet, çocuk konusu sıkıntılı.
Bir gerginlik var, onu söyleyeyim yani.
Ya var ya Kemal'in ne zaman yani muhabirler sormasın bence.
İçeride bir şey oluyor.
Kemal'in K'sini sormasınlar.
Defne'nin yanında Kemal'i sorunca Cem Yılmaz'a bir şey oluyor.
Evet, Nevri atıyor. Peki.
Maslak'taydı. Bütün gece e, Özcan Deniz de hanımının elini bırakmamış.
Peki çocuklar yok. Defne Samyeli'nin kızları nerede biliyor musun?
Nerede?
Bilmiyorum ben de. <laughs>
Evet.
Ama kızlarıyla ilgili şöyle bir durum var.
<laughs>
<laughs>
Nerede biliyor musun? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ben de hiç bilmiyorum.
Arada işte ben de muhabir gibi böyle sorular sorabiliyorum.